Kurumda adam var mı?
Var.
Hareket bozuldu, bozuldu.
Sana söyleyeyim. Var var. var.
Gençler bu duvar işliyor mu bu duvar?
Hareket hareket.
Bankın duvarları işliyor mu?
Ee, sanırım işlemiyor.
İşlemez.
Bak tekrar kuyumcuya dönelim biz o.
Aldım bir tane.
Hangisini vurdun?
İçeride yerde.
Ee, Mustafa biz kuyumcuya dönüyoruz.
Tamam.
Enis gel beraber tarayacağız adamı. Enis gel beraber tarayacağız.
Flash var, flash var.
Çok hızlı gidiyor.
Ee, flash'ı
Aldım bir tane daha.
Bekle bekle Enis bekle Enis.
Tek geleceği yer kuyumcu.
Bravo Akay.
üç.
Mutlu.
Heh.
Bekle.
Enis
Elinde sonunda kuyumcuya gelecek o adam.
Tamam, evet.
Eve de atabilir. D F on dörde falan bakıyor.
Dışarıda adam var diyordunuz altta.
Asla kayabiliyorsan iyi olur.
Kafa ne? Kafa
Ne tarafta adam ya? Tarif etseniz Hunter.
Kime ateş ediyorsun?
Çat, çatı iki öldü mü ya? Çatı.
Öldü, Çukur iki öldü.
Şu an gidiyor Fırat, bence e, girersek şu an iyi olur. Adam gidiyor.
Hunter dikkat et.
Yiğit dikkat et, orada adam var.
Ha geri geldi.
Ön çok dolu.
Altında adam mı var? Hunter, e, reis.
Efendim?
Hemen bu tarafta adam var yağmacı. Altımda, tamam.
Sol tarafta var hem sağ tarafta var. Biz şu an iki
Tam altında mı şu anda adam?
Aynen. aynen şu anda Tam altında.
Benim altımda değil.
Fırat, iki kişiler orada.
Sol tarafında iki kişi var.
Ee, bir flash
Çıkma çıkma kapının oradaki çıkma.
Akay adam altındaydı.
Oraya flash
Çıkma hareket yapıyorsun. Bak adam altında altında.
Yasak mı?
Ee, jö, iki jö çıkma abi. Çıkma. Adam size tam odaklanmış.
Biliyoruz.
Ben kuyuya sürüyorum. Eski göze aldım.
İstiyorsan onu alabilirim. Ee, bir dakika.
Aldım bir tane daha.
Hayır.
Evet, evet.
O zaman orada sen subayın rütbesine yakın rütbesi. Zaten bilmiyorum subay mısın da teknik olarak. Sen devam edin. Siz takibe devam edebilirsiniz.
Vurdum birini.
Helal size, süpersiniz arkadaşlar.
Fırat adama vurmak için izin istiyorum, vurabilirim.
Bekle, kafayı çıkartma reis. Kafayı
Nerede adam şu anda arkadaşlar?
Ne beni ya?
Nerede beyler ya?
Kafayı kimse çıkartmıyor.
Şu an tamamen adam bize bakmıyor.
Kafayı çıkartmıyor kimse.
Ha, evet. Tamam.
Bekliyoruz adamı.
Ben şeye vuracağım ya, bekle. Diğerini vuracağım. Şu polmem kim lan? Kanca Dikkatli ol.
Benim. Biliyorum.
Atlı istiyorsan benim araca seni bir yere uygun vereyim.
Adam nerede?
Ön kapıya doğru giderim ben ya. Ön kapı dolu mu?
Fırat bak.
Aynen ön kapıya gitsen. Ben de oraya gideceğim.
Dikkatli ol. Şu an vurabilirim adamın arkası.
Kanca ben de ön kapıya geliyorum.
Eee Mesut Kanser düşmüştü galiba ya.
Kanca bir dakika.
Niye gelmiş bilmiyorum.
Bekle.
Tamam kanca çık.
Ne tarafta adam ön kapıda?
Mutlu sen de gel.
Geliyorum, kuyumcuya geliyorum.
Öyle gözükmüyor musun? Fırat sıkacağın zaman söyle, aynı anda çıkıp tarayalım, alırız bence. Güzel taradı.
Kuyumcuya ineceğim hatta. Bakalım.
İki kişi oldular Fırat orada. Arkalarından
Bravo. Bravo.
Aç kapıyı girelim ya.
Mustafa.
Yürü gir.
Efendim.
Bir dahaki bankaya tek başına git be. Olur.
Uyar.